Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar, ben Tayfun Arslan. Bugün sizlerle nasıl güzel bir şekilde F P S alacağınızdan bahsedeceğim. Bildiğiniz üzere benim ilk videolarıma da gidip bakabilirsiniz. Ben düşük F P S alıyordum. Yani G T A beşte seksen F P S alırken burada otuz beş kırk F P S alıyordum kayıt programını açtığımda. Kaydı almadan önce de altmış, elli beş, altmış gibi falan gidip geliyordu. Şimdi ben nasıl yükselttim? Şimdi tam F P S alıyorum. Kayıt programını açsam da tam F P S alıyorum. Şimdi bu nasıl oldu? Ondan bahsedelim. Şimdi, eee, aracımızı bir durduralım. Heh. Bak, ayarlara gir. Tamam mı? Şimdi bunlar nedir? Normalde senin bilgisayarın çok iyiyse ya da normal üstü bir bilgisayarın varsa bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksen vardır, değil mi? Bunu sakın işaretlemeyin. Bu Full H D yapar oyunu. Yazılar falan da küçülür. Hani iyi olmaz açınızdan, F P S'iniz de düşer. Ben bunu denedim. Yok. Görüş açınız her zaman yetmişte sabittir. Oyunun zaten kendi, e, olayı böyle yani yetmişte sabit. Sen bunu buraya çekersen bakın daha uzaktan bakıyorsun ve bütün detayları göstermeye çalışıyor. Bu da F P S'i düşürür. Tabii bende herhangi bir sıkıntı olmuyor ama sizde mutlaka düşürecektir. Mesafe çizinde sizin bak yüzde otuz birdeydi değil mi? Bak şöyle göstereyim. Bakın siz böyle dönüyorsunuz ya. Döndüğünüz zaman daha hızlı dönüyormuş gibi gözüküyor. Aman yarabbi. Aracımız gitti. Neyse. Ee, yüzde yüz. Bak yüzde sıfır alalım bir de. Bakın. Daha yavaş görüyor musunuz? Bu F P S dostudur. Tamam mı? yüzde otuz biri öneririm. F P S'iniz düşükse bunu biraz daha aza alabilirsiniz. Zaten araç kullanacaksınız. Araçta, e, yavaşlama olmaz. Diğerleri de size yavaşmış gibidir ama sıkıntı olmaz. F X kalitesi düşükte olacak. E, filtrelemeyi on altı x yaparsanız görürsünüz gününüzü. Yapmayın. Ben Full H D oynuyordum bir ara. Öyle benimki de manyaklıktı yani. elli F P S oynuyordum. Full H D'di. Hiçbir anlamı yok. Zaten bunu çok yüksek aldığınızda şunlar açılıyor. Bunlar zaten bakın diyor ki gölgeler sistemin yavaşlamasına neden olabilir. Yani bunların hiçbirini açmamanız gerekiyor. Düşük bir işlemciniz varsa. Ee, ondan sonra sesler de çok önemli. Şimdi sesler nasıl önemli? Sesler kasma yapabilir arkadaşlar. Çünkü siren sesleri diyelim ya da silah sesleri. Hatta, e, birçok arkadaş bana demişti ben böyle aktif çatışmaya girdiğim zaman bilgisayarım çok kasıyor. Neden? Şimdi birincisi orada çok oyuncu olduğu için senin F P S'ine Kötü olarak yansıyor. İkincisi senin seslerin açık. Seslerde ayrıca sıkıntı çıkartıyor. Hatta bir deneyin. F P S'inize bakın. üç dört tane arkadaşınız yanınızda, e, mermiyi sıksın. Bir de sesi kapattıktan sonra deneyin. O farkı göreceksiniz. Ben denedim. Ama herhangi bir kayıt programım olmadığı için o zamanlar çekmedim yani. E, size gösteremiyorum. Burada yapmamız gereken, e, bunu kapalıya alacaksınız. Bu çok gereksiz bir şey arkadaşlar. Bunu hiç kapalı. Bu normalde büyük ihtimalle otomatiktedir. Siz bunu kapalı yapın. Tarayıcı hızı önemli değil. Bunu hızlı yaparsan bu sefer drop yeme olasılığın da artar. Varsayılan de sistem kendi karar versin. İşlem önceliğimiz yüksekte olacak. Düşük bir RAM'iniz varsa da yüksekte, e, yüksek bir RAM'iniz varsa da yüksek olacak. Hani işlemciniz önceliği her zaman yüksek olacak. Arka plana olan ilgiyi düşürecek. Oyun içindeki F P S'i daha üst limitlere taşıyacak. Onun dışında burada işimiz bitiyor. Galiba sanırsam. Evet. Burada işimiz bitiyor. Ha bir de ayrıca şuradan oyun içinde F P S yazarsanız mesela, e, dört gigabayt RAM ise F P S boost. Bak benimki normalde on altı gigabayt ama bakın bu bende aktif oldu. Bakın karşısı gözükmüyor. Ha, bunun gibi. Daha az yükleme yapar, daha çok F P S alırsınız. Ha, oyundan çok da bilmiyorum böyle zevk alır mısınız? Siz bilirsiniz. <laughs> Öyle. Şimdi oyun içinde yap-, yaptığımız ayarlar bunlar. Bunlar belli bir F P S'e katabilir. En fazla katacağı on F P S'tir. Ama o arka planda yaptığım var ya, bak ben altmış F P S alırken kayıt programını açtığımda otuz F P S'e düşerken şimdi full alıyorum ya yüz F P S, yüz F P S. Tabi bu bilgisayarınıza bağlı ama bir deneyelim. Denemekten zarar gelmez. Evet, geçelim. Evet arkadaşlar, masa üstümüze geldik. Şimdi yapmanız gereken hususları tek tek söyleyeceğim. En başta görev yöneticisine gireceksiniz. Burada arka plan işlemleri çok önemli. Bak benim bu iki yüz küsuratta bir şeydi. Neden kapatmadı bilgisayar bilmiyorum. Bunları azaltınca otomatikmen F P S'im yükseldi. Zaten laptop kullanıyorsanız, e, fan speed'den, e, bakın şu an kaç bir işlemci derecemize bakalım. seksen altı çok fazla. Hem kayıt hem de, e, oyun açık olduğu için büyük ihtimalle. Bunu açmak istemiyorum zaten. Ses gitmesin. Şimdi arka plandaki bütün gereksizleri temizleyin. Bak hiç şey yapmayın. Hani sıkıntı olur mu olmaz mı? Çünkü zaten sıkıntı çıkartabilecek bazı şeyler, mesela örneğin Windows'un kendi şeylerinin, heh bak. Mesela siz bunu görevi sonlandır yaptığınız zaman size bunu sonlandırmaz. Yönetici izni ister. Siz de orada uyanırsınız herhalde. Hani bilgisayarda şey yapmazsınız, çöp etmezsiniz diye düşündüm de çekiyorum bu videoyu. Onun dışında şimdi bilgisayarımıza girelim.
Bilgisayar özellikler. Evet. Bakın arkadaşlar, benim sekiz gigabayt RAM'im var ki ekran kartınız da çok önemli. Bunun gibi. Bak sekiz gigabayt o kadar çok değil. yedi gigabaytını falan kullanabiliyorum. Tam F P S. Yani sizinki dört gigabaytsa ve ekran kartınız ortalama iki K falan desek, şu an benim gösterdiğim ayarlarla en azından yetmiş F P S sabit alacaksın. En azından. Ben de oyun da çok yüklü. Yani ben oyunlara öyle çok fazla oynayan bir insan değilim. Yüklü kalıyor. Arada sırada giriyor. Böyle zaten asıl, e, olay yavaş yavaş yaklaşıyorum ama bu laptoplar için bunu, e, şey yapmayın. Hani siz P C kullanıyorsanız, masaüstü kullanıyorsanız onu yapmayacaksınız. Ona en son geleceğim. Bir de güncellemeler çok önemli. Bak mesela Nvidia. Bak Nvidia. Bakın siz eğer böyle bir şey çıkıyorsa sizde vardır. Çıkmıyorsa canınız sağ olsun, sizin, e, biraz daha farklıdır. Şimdi böyle bir şey varsa yüksek performanslı Nvidia işlemcisine alıyorsunuz. Bak grafiği alırsan grafikler süper olur, on numara olur ama kasar. Hiçbir şey yaramaz. Bunu aldınız. Tamam mı? Bundan başka zaten kendisi otomatikmen ayarlıyor. Siz zaten farklı bir şey çıkarsa sizde de, e, siz ona göre benim yaptığım gibi ayarlayın. Şimdi normalde bu böyledir. Dur, nerede? Hı. Normalde bu böyle kalır. Bakın şöyledir. Siz benim diyorsunuz ki benim tercihlerime önem var arkadaş. Ben kalite istemiyorum, ben performans istiyorum. Performansa çekiyorsunuz. Bu kadar. Evet, bu zaten kayıtta. Niye öyle bir şey sordu bilmiyorum. Ekran kartlarımızın güncellemesi çok önemli. Ekran kartlarınızı mutlaka mutlaka, o daha yeni açtım, sekmeyi kapattım. Ee, neydi ya o D X Dink miydi? Ekran kartına bakma. Siz de ona göre programı indirip onun kurulumunu yapmanız gerekiyor. Benim zaten var. Evet, bu büyük ihtimalle. Ee, açılsın. Ney bu? Nvidia. Heh, bu farklı arkadaşlar. Evet, ekran kartınızı mutlaka güncelleyin. Onun dışında, e, dediğim olayları tek tek yapın. Eğer laptop kullanıyorsanız da en fazlaya alın turbo moduna. Biraz sizi rahatsız edebilir sesi ama önemli değil. Kulaklarınızı takın, keyfinize bakın. Bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım size bir yararı dokunmuştur. Ha bir de şunu eklemeliyim. Bakın bende hiç antivirüs falan hiçbir şey yok şu an bilgisayarımda. Çünkü antivirüsler sürekli tarama altında olduğu için sizin F P S'inize çok büyük oranda etki ediyor.
Tamam, sizi koruyor eyvallah. Ama çok hani sıkıntı çıkartıyor bilgisayara. Zaten fark etmişsinizdir. En ufak bir dosyayı atsanız bile virüs bulundu, virüs bulundu falan. Bunların hepsi şov. Silin gitsin. Zaten çok da virüs kaynaklı şeyler indirmezsiniz siz de. O ortadan kalkar. Evet, o antivirüsümüzü de temizleyelim. Silelim direkt denetim masasından. Ondan sonra bu sıkıntı bitecektir. İyi günler arkadaşlar.